Evet, merhabalar. Ben bir otelde şeflik yapıyorum. Bir şef bir otelde ne yapar? Parça parça da olsa size bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım. Evet, şu an mutfağa giriş yapıyorum. Şu an giriş yaptım. Evet, ofiste birini gördüm. Merhabalar Mehmet Usta.
Merhaba usta.
Nasılsın?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyi, hale çıkmamışsın.
Çıkarım.
İyi, tamam.
Teşekkürler.
Rica ederim. Evet, temizlik yapılıyor şu anda. Ve bunlar da bizim çılgın stewardlarımız, bulaşıkçılarımız. <coughs> Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne yapıyorsunuz?
Basıyorum hele
Hijyen çok önemli tabii. Evet, şu an ofise geçiyorum ve ofis işleri var. Onları halletmem gerekiyor. Gördüğünüz gibi burası ofis. Evet, ofiste ilk yaptığım şey gördüğünüz gibi Müslüm Gürses şarkılarını açıyorum. Ve bir tane şarkısını beğeneceğim. Bilebilsem. Sonra dosyalarımız var. Yerleşmesi gereken, gördüğünüz gibi isimlerimiz yazıyor. Bunları halletmem gerekiyor. Ondan sonra yine görüşeceğiz. Evet, şu an restoran mutfağına geldim. Bakalım burada neler var. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun? Aferin, aferin. Çalış. Kolay gelsin Mithat Usta. Evet, bu da Mithat Ustamız. Kebap ve pide bölümünün üst düzey şefi. Çay ısmarlayayım mı sana? Evet, kafe bölümüne geçiyoruz.
Evet, burası okey yeri. Evet, şimdi barcılardan çay isteyeceğiz. Kolay gelsin.
Ne vereyim abi?
Merhabalar Enes Bey.
Merhaba.
İki çay alabilir miyim?
Tabii efendim. Şu an meşhur oluyoruz Tarsus. <laughs> Çay mı süt Nescafe mi?
Çay.
Ben de şey diye gelecektim ya yanınıza biraz önce. Sizi göremedim.
Evet, burası da otelin kafesi. Evet. Dayımız kebap yapıyor burada. Evet, şu an kaşarlı köfte yapıyorum. Ve evet, biraz bol koyalım. Sonra buradan tutuyoruz. Bunu katlıyoruz böyle. Sonra bunu çeviriyoruz. Daha sağlam kapanması için uçlarını izliyoruz. Daha sonra bunun pişerken de pişmiş halinde size göstereceğim tabii. Şu an pişirmeyeceğim. Evet, hazırladığımız kaşarlı köfteleri pişirme bırakıyoruz şu an. Evet, köftemiz hazır. Ve sunuma gidiyor.
Evet, yemek kontrolü, personel yemeği. Kolay gelsin Eray Usta.
Hoş geldiniz ustam, teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim çok.
Menümüzde ne var bugün?
Bugün menümüzde domates çorbası, but haşlama, pilav, mandalina ve
Salata.
Salatamız var.
Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Görüşürüz, kendine iyi bak.
Ya sıcak parmak mı? Tamam, bakıyorum.
Ve bizim çalıştığı gibi gözüken teknik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışıyorlar. Saç tava yapmışlar. Bakalım nasıl olmuş. Şimdi de bir tur atalım. Evet, bayağı bir müşterimiz gelmiş.
Sağ olun, buyurun.
Baba yine kameralara yakaladı.
Bedri, ne yapıyorsun? İyi misin? İyi iyi. Aziz sen? O ne oluyor?
Acı çekiyor.
Acı çekiyor. Eray sen?
İyiyim usta, teşekkür ederim.
Cevdet de izinli değil mi? Ha, şöyle bir iş bulamadım ha. Mito Başkan. Ne yapıyorsun? Aa, Mito Başkan köşesinde. Ben de oteli turluyordum. Resepsiyon önü dolmuş yine.
Dolaşsaydın.
Dolaştım bitti. Tinti biraz koy koy. Utanmazsa iki tane iki tane bırakacağım. Evet, ne istiyoruz? Çık dışarı. Çık. Dışarı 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 hadi. Sen tipini ya. Sesimi duyman yetiyor zaten. Gel. Gel. <laughs> Gel. Yavrum nerede? Gel, sen de gel. Evet, tekrar bir şey deneyelim. Sonra artı evet, içerisi dolu. Müşterilerimiz bayağı gelmeye başladı. Şu an bir 11 tane civarında bir burgerimiz var. Sipariş bekliyor. Bunlar da tabakları. Yanmasın. Tamam.
Geldi.
Ver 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 ver. Paylaştır hemen.
Ver veriyoruz.
Yo soy Pablo Emilio Escobar Gaviria.
Evet arkadaşlar, mesaim bitti. Şu an eve dönüş için servisi bekliyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.